Selam arkadaşlar. Bugün sizlere CapCut'ta bir videoyu nasıl düzenleyeceğinizi adım adım anlatacağım. Haydi hemen başlayalım. Birinci bölüm, klipleri bölme ve silme işlemi. Bu bölümde videomuzun içinden gereksiz kısımları nasıl ayıklayacağımızı öğreneceğiz. İlk olarak zaman çizelgesinde videoyu dinliyoruz. Sadece konuşma olan bölümleri kullanacağız. Sessiz kısımları ise çıkaracağız. Beyaz çizgi aktifken o bölümü seçip böl aracını kullanıyoruz. Ardından istemediğimiz kısımları seçip siliyoruz. Bu işlemi birkaç kez tekrarlayarak videoyu sade ve akıcı hale getiriyoruz.
Efendim Ömer Bey?
Ben şimdi hızlıca uyguluyorum. Siz de bana eşlik edebilirsiniz. İkinci bölüm sesi ayırma ve temizleme. Bu bölümde video ile sesi birbirinden ayırıyoruz. Videoya tıklayın, beyaz çerçeve çıktığında alttaki sesi ayır seçeneğine basın. Sesi ayırdıktan sonra sadece vokal kısmı kalacak. Şimdi sol taraftan videonun üzerine tıklayıp sesi kapat seçeneğini işaretliyoruz. Bu sayede sadece konuşmalar kalıyor ve arka plan sesi olmadan daha net bir anlatım elde ediyoruz. Üçüncü bölüm, en boy oranı ve otomatik çerçeve ayarı. TikTok formatına uygun hale getirmek için videoyu dikey moda alıyoruz. Alt menüden en boy oranına tıklayıp TikTok simgesini seçiyoruz. Ardından otomatik çerçeve özelliğini aktif hale getiriyoruz. Son adımda iki parmağınızla ekranı dışa doğru büyüterek görüntüyü tam oturtabilirsiniz.
Efendim Ömer
Bu ayarları tüm videoya uygulamayı unutmayın.
Dördüncü bölüm, otomatik altyazı ve isim eklemek.
Defne.
Efendim Ömer Bey?
Sen ne diyorsun?
Şey mi? Yani bana düş...
Bu kısımda konuşmalarınıza otomatik altyazı ekleyeceğiz. Alt menüden Metin, Otomatik Altyazı kısmına girin. Favori altyazı stilinizi seçin ve Oluştur butonuna basın.
Efendim Ömer Bey?
Sen ne diyorsun?
Yani bana düşmez.
Haksız mıyım sence de?
Eğer altyazıda bir hata varsa aynı menüden düzenleyebilirsiniz.
Tamam, kağıt üzerinde Sinan haklı ama içime sinmeyen bir şey var.
İçinize sinmeyen o şey sonra karşınıza çıkar.
Ayrıca isminizi veya kanal adınızı eklemek için metin kısmına geri dönüp yazınızı girin. Ardından animasyon ekleyebilir, yazı tipini ve konumunu ayarlayabilirsiniz. Beşinci bölüm, filtre ve geçiş efektleri. Videoya estetik bir dokunuş katmak için filtre ve geçiş efektleri ekliyoruz. Filtreler sekmesine girip videoya uygun üç dört filtre seçin.
Sevgilisinden yana olmazdım.
Patlama gibi sahnelerde videoyu bölün ve o bölüme siyah beyaz filtre uygulayın. Ardından geçiş efektlerinden bulanık kaydırma gibi etkilerle geçişi daha güçlü hale getirin.
Sen de gel. Gel.
Altıncı bölüm ses efektleri ve arka fon müziği. Bu bölümde videoya ses derinliği katacağız. Alt menüden ses, ses efektlerine tıklayın. Patlayan sahnelere uygun efektler ekleyin. Efekt düzenlemek için seviyesini yedi yüz yapın. Böylece rahatsız etmeden eşlik eder. Sonra yine ses kısmından arka fon müziğinizi ekleyin.
Сидел в тот And in that death was not the answer. Life with you is so beautiful. I found the beauty of living in your eyes, truly.
Patlama sahnelerinde müziğin sesini artırın, diğer bölümlerde düşük kalsın.
Defne?
Bu geçiş hissiyatı videoyu daha etkileyici
Sen ne diyorsun?
Yani bana düşmez.
yapar.
Haksız mıyım sence de? Yani inat mı ediyorum? Tamam, kağıt üzerinde Sinan haklı ama...
Akıldır derler. Yana olmazdı.
En güzel kadındı. Hayatımı değiştiren o kadındın.
Sen de gel.
Sen en güzel kadındın. Hayatımı değiştiren o kadındın.
Sen de gel.
Son adım, videoyu dışa aktarmak. Tüm işlemler tamamlandıysa şimdi export yani dışa aktarma kısmına geçiyoruz. Ayarları benim gibi yaparsanız videonuz hem kaliteli hem de izlenebilirliği yüksek olacaktır. Tebrikler! Artık profesyonel düzeyde bir video hazırladınız.